Abi Buldan'daki iki
dört gün önce başlayan bir yangınımız var. Çok aslında bu kadar büyüyeceğini hiç kimse tahmin etmiyordu. dört gün önce başladığında küçük bir alandaydı, yukarı bölgedeydi. Ancak çok sarp bir alanda orası. O sarp alandan bu tarafa doğru yangının geleceği çok fazla tahmin edilmiyordu. Ama birden rüzgar e, ters yönden esmeye başlayınca e, bizim Buldan'ın karşıdaki tepelerinin arka kısımlarını tehdit etmeye başladı. E, bizim oradaki dağlar da o kadar sarp ve dik bir alanda ki yani ne kadar müdahale edilse, yani insan eliyle zaten müdahale etme söz konusu değildi. Devletimiz sağ olsun e, bütün olanaklarını e, seferber etti. Bugün yine sabah e, bu tarafa, bu bölgeye gelmesin diye belki dokuz on tane helikopter biz saydık yani. Aynı anda e, hepsi e, müdahale ettiler ama uçaklar da müdahale etti. Ancak yer, bizim dağlarımız çok sarp ve dik, e, dik konumda olduğu için ve her taraf eskilerden kalma çok büyük e, çam ağaçları var. Çam ağaçlarının kozak atmasından dolayı yani bir anda e, yani tek bir noktada ilerlemiyor. Rüzgarın etkisiyle kozalaklar yere düşüyor, söndürmeye çalışıyoruz ama bir başka yerden başlıyor, bir başka yerden başlıyor. Derken yangın hızla aşağı doğru yayıldı. Şimdi daha bir dakika önce buraya geldim. Aşağı yukarı dokuz on kilometrelik bir alanda Tosunlar kasabasından şu anda Buldan'ın Sarıçalı mevkisine kadar olan bir hat tamamen yanıyor. Ve Eldirek kasabası zaten Eldirek mahallesi, Bölmekaya mahallesinin etrafı komple yandı. Yukarı mahallelerde biraz hayvanların falan yandığını duyduk. Ama onun dışında can kaybı ile ilgili bir bilgimiz gelmedi. Malum şu hemen sol tarafımızda Ege bölgesinin en iyi hastanelerinden birisi olan Göğüs Hastalıkları Hastanesi var. E, malum göğüs hastalıkları etrafı tamamen çam, çam ağaçları olduğu için zaten iyi bir hastane. Ondan dolayı çok yakın ormana. Oranın tahliyesi yapılmış. E, şimdi hastanenin önünde işte hastanenin yine e, tahliyesi yapılmış. Önünde çadırlar kurulmuş. E, o kadar yoğun bir e, devlet erkanı burada ki. Yani ben kendi gözümle gördüm, şahidim. Yani tüm hatlarıyla çevre ilçelerden, illerden e, herkes seferber olmuş durumda. Bir insan seli var. Allah razı olsun herkesten yardımlarını bizden esirgemedikleri için. Ama yangın çok büyük. Yani önüne geçemiyoruz. Rabbime dua ediyoruz. Başka elimizden gelen şu anda bir şey yok.